<laughs> Babamı da atlıyor.
Bak. Kerem bak.
Oh ayağım.
Pis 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 pis. Sen
Baba on kuruş verdim.
seviyor musun?
Zengin ol.
Aa,
Sen markete girme.
aa, bak. Pis, pis, pis. Bak kuzeni de geldi bak kuzeni.
Gideyim gel.
Aa.
Hangisi benim kedim?
Hah, koş.
Köpek mi o? Hangisi benim kedim?
Kedi. Pis, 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 pis. Cicik. Ah.
Ah bu değil bu değil. Bu benim kedim.
<laughs> Ah cicik. Ah yakaladı benim oğlum ciciği, bırakmıyor bak.
Hayır Kerem, Kerem öyle yap.
<laughs> Ben kaçırdım.
<laughs> Öyle yapılmaz. Gel gel. Aa! Bana diğer tarafta.
Kerem. Kerem oku.
Gitti baba, gitti diğer tarafta. Baba burada gel. Gel. Baba bu tarafa gitti. Baba.
Oğlum tamam. Tamam bırak. Gökay'ın bırakın. Gökay'ın bırakın.
Baba bu tarafta.
Tamam bırak.
Baba burada. Tamam tamam tamam.
Ya korkutuyorsunuz siz.
Baba o tarafta.
Ha. Tamam.